Dostlarım herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız para kazanabileceğiniz yepyeni bir sistemden bahsedeceğim. Sitenin ismi Raytheonis arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlar, açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sonrasında ilk önce sizlerin siteye kayıt olması gerekiyor. Onun için de sizlerden bir tane cep telefonu numarası, sonrasında bir tane doğrulama kodu ve bir tane de güvenlik şifresi oluşturduktan sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve siteye kayıt olan herkese herhangi bir bonus vermiyorlar dostlarım. Yani normalde diğer siteler bonus veriyordu ama bu site şu anda bonus vermiyor ve bugün çıktı dostlarım. O yüzden de bir an önce siteye kayıt olmanızda mutlaka fayda var çünkü sizlere kazancı fazla olacak. Yani ben kazançlarını daha öncesinde kontrol ettim. O yüzden de zaten ilk girenler daima kazandığı için yani bir an önce kayıt olmanızda fayda var. Şimdi buradan ana sayfaya geldiğiniz zaman ve sayfayı aşağı doğru kaydırdığınız zaman görmüş olduğunuz gibi farklı farklı paketler var. Mesela birinci paketin içeriğine baktığınız zaman bu paketin fiyatı 200 liraymış ve sizlere günlük kazancı ise 12 lira ve 60 gün boyunca da aktif bir şekilde çalışacakmış. Onu dile getireyim. Yani bu paketin fiyatı 12 lira olduğu için ortalama siz maliyetinizi bir 15 gün içerisinde çıkartacaksınız ve geriye kalan da sizlere kar olarak aktarılacak ve 60 günün sonunda da toplamda 720 liralık bir kazanç elde etmiş oluyorsunuz. İkinci paketin içeriğine baktığınız zaman da bu paketin fiyatı 500 liraymış ve sizlere günlük kazancı ise 32 lira 50 kuruş ve yine aynı şekilde 60 gün boyunca çalışacak ve 60 günün sonunda da toplamda sizlere 1950 liralık bir kazanç sunmuş oluyor ve günlük getirisi ise 32 lira 50 kuruş ve zaten minimum çekim tutarı da 100 lira dostlarım. Yani 100 liraya ulaştığınız zaman da anında paranızı çekme hakkına sahip olacaksınız. Sonrasında üçüncü paketin içeriğine baktığınız zaman da bu paketin fiyatı 1000 liraymış ve sizlere günlük kazancı ise 70 lira. Yine aynı şekilde 60 gün boyunca çalışacak ve 60 günün sonunda da sizlere toplamda 4200 liralık bir kazanç sunmuş oluyor. Sayfayı aşağı doğru kaydırdığınız zaman da zaten burada görmüş olduğunuz gibi birçok ekipman mevcut. Eğer yatırım yapmak isterseniz de buradaki ekipmanları satın alabilirsiniz. Emirler kısmına bastığınız zaman da yani almış olduğunuz paketleri burada detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Ondan sonrasında depozito kısmına bastığınız zaman da eğer yatırım yapmak isterseniz buradan yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve bu arada minimum zaten yatırım tutarı da 200 lira, 200, 500, 1000, 2000, yani artık ne kadarlık bir yatırım yapmak isterseniz o tamamen size kalmış. Buradan yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, mesela 2000 liralık bir yatırım yapacaksınız. Buradan 2000'i seçiyorsunuz. Sonrasında depozit kısmına bastığınız zaman da manuel şarj ve Python şarj diyor dostlarım. Siz buradan Manuel şarjı seçeceksiniz. Sonrasında yine sizleri otomatikman bir sayfaya yönlendirecekler ve burada sizlerin ilk önce isim soyisim bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Sonraki kısmına bastığınız zaman da zaten gönderici IBAN numarası, yani gönderecek olacağınız IBAN numarası çıkacak ve oradan IBAN numarasını attığınız zaman, yani yatırmak istediğiniz miktarı gönderdikten sonrasında da yatırmış olduğunuz miktar hesabınızdan sistem üzerine aktarılmış olacak. Sonrasında takım kısmına geldiğiniz zaman da burada görmüş olduğunuz gibi 3 seviyeli bir referans bağlantınız var. Birinci seviye referansınızdan %13 oranında, ikinci seviye referansınızdan %8 ve üçüncü seviye referansınızdan da %3'lük kazanç elde etmiş olacaksınız. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, yani ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Benim kısmına geldiğiniz zaman da yine burada bilet almak, sonrasında sitenin uygulaması da mevcut. Yani eğer uygulamayı indirmek isteyenler de olursa buradan rahatlıkla indirebilirler. Referans bağlantısı kısmına bastığınız zaman da sizlerin zaten burada referans bağlantınız otomatikman gözükecek. Yani buradan da rahatlıkla gönderebilirsiniz. Sonrasında geri çekilme kısmına geldiğiniz zaman da yani çekim işlemini benim kısmından yapacaksınız. Sonrasında sabah 9 ve akşam 12 saatleri arasında istediğiniz zaman çekim yapma hakkına sahipsiniz ve minimum para çekme tutarı da 100 lira dostlarım. Ve sizlerden de herhangi bir ücret talep etmiyorlar. Yani herhangi bir çekim ücreti de yok. Yani bu konuda da zaten gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Ondan sonrasında banka hesabına bağla kısmına, yani yatırım ya da çekim yapacağınız esnada mutlaka sizlerin buraya banka kartı bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Onun için de sizlerden bir tane isim soy isim, sonrasında banka yani IBAN numaranızı girmeniz gerekiyor. Sonrasında banka seç kısmında yani artık hangi bankayı kullanıyorsanız onu burada belirteceksiniz ve gönderme kısmına bastığınız zaman da otomatikman banka kartınız bağlanmış olacak. Sonrasında yine sayfayı aşağı kaydırdığımız zaman burada ödeme kayıtları, denge kayıtları, bilet kayıtları, sonrasında müşteri hizmetleri var dostlarım. Yani siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan müşteri hizmetleriyle irtibata geçebiliyorsunuz. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırım işlemlerini gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.